Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi 2. eleme turu rövanş mücadelelerinde Rigas ile Bodo Glimt karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rigas, deplasman ekibi Bodo Glimt'i ağırlıyor. İlk maçta Bodo Glimt rakibini 40 mağlup etmeyi başardı ve çok büyük bir avantajı eline geçirdi. Rigas yine elinden geleni yapıp üst tura çıkmak için çabalayacaktır ama işi kolay olmayacak. İlk maçta olduğu gibi bu maçta da yüksek tempo ve bol gol bekliyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.33.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.